Balıklar anlatabildim ben çok zor.
Uhuhu. Hepinize Balıkesir'in <laughs> güzel bir akşamından hepinize merhaba. <laughs> Bakayım açayım mı? Çekeyim mi? Ha, çekiyorum.
Hı.
Evet, ben ve Ahmet Filiz bu akşam Balıkesir'in ün...
Hı. Bağırma, bağırma daha fazla.
Yok yok bak.
Çek kadın mikrofonunu.
He tamam. Bugün Balıkesir'in ban bandırmasındayız.
Hı.
Bandırırsak ne olur bilmiyorum.
Senin gibiler oluyor.
<laughs> Hayır. <laughs> Hayır.
Bu rüzgarda nasıl o mikrofon ses alacak bilmiyorum ama.
Alır alır. O güzel ses alır. Ee, şu an rüzgar bayağı bir esiyor. Sesimizi Allah'ın izniyle inşallah geliyordur. Şöyle size Bandırma'nın güzel sahillerini gezdireyim. Kordon diyorlar buraya. Bizim elektrikçi kablolarına sıfır yetmiş beşe de kordon diyorlar.
Hı hı.
Ne alaka bilmiyorum ama işte.
Evet.
<laughs> Ben de çok zeki bir kanal beklemiyorum.
Yani. Yani kanala giren gelecek.
<laughs> Evet.
Ne?
<laughs>
Yok tamam tamam bırak. He. Evet.
Beni çeken şu, şu kamerayı aldım, beni çeken kimse yok.
İki sakat.
Ben Aydın. Bugün Bandırma'ya geldim. Köyden şehre inmiş gibiyim. İstanbul buranı, yani burası İstanbul'un yanında cennet. Suriyeliler diyor ya cennet, yani Türkiye cennet, Bandırma cennet. Çek bakayım şöyle bir kalsın.
Hı.
Bugün Fener'de maç yaptı.
Ne yaptı? Kaç kaç bitti?
Kazandık. üç sıfır bitti.
He.
Adını söyleyemediğim bir ne takım adını?
Slovakya.
Ha, Slovakya ile üç sıfır bitti. İkisini kim attı?
Lincoln attı.
Lincoln attı. Diğerini Pelkas mı?
Emre Mor attı.
Emre Mor attı. Bak. Kanal, kanal başka bir şey.
Evet. Başka bir şey yok.
Kapatın amına. <laughs> Gidiyoruz abi.
Bandırma böyle.
Bandırma.
Tabii kordonu yok herhalde. Sahili bu şekilde.
Çok güzel. Bak şurası. Şurayı gösterebilir miyiz Ahmet Bey? Şöyle yakınlaştırayım.
Evet.
Şurayı parmağımla göstereceğim. Bak şu beyaz yer Eti Maden. Orada ne iş yapılıyor Ahmet Bey? Orayı siz çok iyi bilirsiniz.
Arkadaşlar.
Ha, bol mu?
Şurası ışıkların olduğu yer burası şu an. Başladı. Burada Bandırma'ya bağlı beldeler ya da ilçeler.
Aynen. Şu biz denize ilk herhalde bu, bu tarafta mı kalıyor?
Yok görünmüyor bu arka tarafta.
Arka tarafta bayağı arkada.
Bu taraf Livatya tarafı diye geçiyor. Burada limanı var.
Ee, bizim gittiğimiz bir paşa şey var.
Dur, şeyi açayım. Hah. Ee, bizim bir kafemiz var. Adı Paşam Kafe. Çok güzel. Ee, beni tam çekmiş. Bizim de çekmiş.
Ha?
Paşam Kafe var, çok güzel. Çay da ucuz. Normal. Yedi buçuk.
Ne?
Ee, oraya gidiyoruz. Çok güzel ortamı var. Orayı da göstereceğim size. Yani gelirseniz mutlaka gelin. Bandırmayı ben ünlü edeceğim artık.
Hı.
<laughs> İşte böyle geziyoruz. Akşam saat bir ve hayat gerçekten çok güzel burada. Saat biri kaç geçiyor? on beş geçiyor.
Bilmiyorum ki, göremiyorum ışıkları.
Ha. Ha, Bandırma'nın kordonunda böyle alırsınız manitanızı. Ama yanınızda kız arkadaşınız yoksa çok da yani hiçbir yer gezmeye değmez ya.
Sen niye geziyorsun?
Ben benim on sekiz yıllık dostum var. Ben o yüzden geziyorum burada ya.
Ha. Ha.
Ya değer, değerimi, değerimi bil.
Evet. Ya.
Bak Ahmet benim on sekiz yılda elimde tutabildiğim en güzel şeylerden biri.
Zaten
Böyle kordon bom bom böyle upuzun gidiyor. Kaç kilometre vardır burası?
ne bileyim, o kadar hesaplamadım, ölçmedim ki.
Ölçmedim ki. <laughs>
Çok bir şey yok zaten ileride.
Aynen kordon.
Hava soğuk ya.
Hava evet biraz soğuk hava.
Ağustos'un Ağustos'un üçü dördü beşi havanın havaya bak.
Aynen akşam bayağı bir şey.
Bir de bununla uğraşıyor.
<laughs>
Geldi başıma kaldı burada.
Olsun, hoşuna gitmiyor, hoşuna gitmiyor.
Gidiyor gidiyor.
Gidiyor ya. Bak. Ahmet'i de YouTuber yapacağım.
Burada Aydın için park var.
Aynen. Bak benim için oraya boru kurmuş.
Ha, bildiğiniz köpek parkı. Ha, vallahi köpek parkı.
Hayır. Hayır. <laughs> Köpek parkı orası.
Ha, evet köpek parkı, şaka yapmıyorum.
Niye söylemiyorsun? Ben anlamadım arkadaşlar.
Sadık Dostlar Parkı diyor. Sen Sadık Dostlar.
Ha?
Kafa. Bağırma bağırma.
Tamam.
Köpekler sana avlıyor.
Bana mı ağlıyor? Ben onlara, ben onlara sağlıklı olsun değil miydim?
Tut biraz da sen çek.
Niye bağırıyorsun?
Sadıksın.
Evet tamam. Allah Allah. Sağ insan sağlıklı olsun bağır.
Hı hı. Bağırıyorum diye köpekler avlıyor.
Evet böyle.
Hı hı.
Biz denizde yandık az bir şey, omuzlarımıza dokunamıyoruz. Şöyle sarılacağım böyle.
Ha.
Şey gibi böyle.
Omuzlarım yanıyor.
kırk yıldır görmemiş gibi sarılacağım mı işte?
Saat bir buçuğa dönmüş.
Saat niye dönmüş?
Canı sıkılmış.
<laughs> Abi sen beni nasıl on sekiz yıl idare ettin?
Bunu ben de bilmiyorum. Sorguluyorum da. Başka sadece sorguluyorum yani. Başka bir şey yok. Senden kaçtım buraya geldim yine geldim.
<laughs> Olsun. Olsun. Arkadaşın neyi makbuldür? Az yiyen.
Senin gibisini bilmiyorum ki.
<laughs> Hayır. <laughs>